Biz e, gördüğünüz ürünleri hepsi ham ahşap ve polyester ürünler. Biz kendi hayal gücümüzle, o anki psikolojimizle artık nasıl hissediyorsak boyayıp, renklendirip can vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar renklendirmeye çalışıyoruz. Gelenler çok beğeniyor. Böyle bir çarşıda e, otantik bir ortam olması herkesin çok hoşuna gidiyor. Biz tarihi dokuyu da pek engellemedik. E, ahşaplarımız falan e, tamamen bu ev bina yüz yirmi beş yıllık bir bina. Hem renklenme herkesin hoşuna gidiyor, hem bina olarak e, güzel tepkiler alıyoruz. Çok güzel tepkiler alıyoruz.
E, banka emeklisiyim. İki senedir ahşap kurslarına gittik. Halk eğitimin e, açmış oldu. Daha sonra yaptığımız ürünleri değerlendirmek amacıyla Tarihi Mahalle Pazarı'nda bir e, dükkan tutmayı uygun gördük. Hepsini kendi boyama tekniklerimizle, öğrendiklerimizle birleştirerek satışa sunuyoruz. E, çok farklı buluyorlar, çok beğeniyorlar. E, farklı bir konsept olduğunu işte beyan ediyorlar, çok beğeniyorlar. Bizi teşvik ediyorlar aslında. Kesinlikle öneririm. Ee, birkaç tane yazmıştım. İlk çıkan kurs bu oldu şansıma. Çok da güzel oldu. Öğretmenimiz de çok değerli. Hatice Hanım'a buradan sevgi ve selamlar ileteyim. Çok memnunum. Herkes gitsin.
Öldünüz artık. Karıştı artık orası da karıştı. Hazır ha oraya.
Alırsın getirirsin.
Sen sigaranı iç orada masaya şey yapalım, orada yiyelim.
Tamam.
Buraya şimdi gelen giden
Orada içeride yaptığımda benim.
Buyurun kalkalım. Resim çekiliyor.
Hadi buyurun.
Geçsene.
Hayır ya, karı koca bırak
Ya bırak ya, abdest Yürü ya.
Biz de gideceğiz, biz de gideceğiz. Ay Hicran abla, etekler dökülür.
Bir şey almam.